Merhaba hanımlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yeni bir video ile karşınızdayım. Bu güzel yazmanın üzerine çok güzel bir model yapılışını size anlatacağım. Modelimi başlamadan önce kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi unutmayın lütfen. Şimdiden hepinize teşekkür ediyorum. Modelimi yapılışına geçiyorum. Evet hanımlar, şimdi modelimi alt kısmını yapacağım. Önce ipimi sabitleyeceğim. İpimi sabitledim. Şimdi iki tane zürafa yapacağım. Bir tane zürafa daha yapacağım. Son zürafamı da yaptım. Aynı zürafanın içine tekrar bir düğüm atacağım. Düğümümü attım. Şimdi 3 tane pırpır yapacağım. Son pırpırımı da yaptım. Tekrar 3 tane zürafa yapacağım. Son zürafamı da yaptım. Aynı zürafanın içine tekrar bir tane düğüm atacağım. Düğümümü attım. Tekrar 3 tane pırpır yapacağım. Son pırpırımı yapıyorum. Son pırpırımı da yaptım. Tekrar 3 tane zürafa yapacağım.
Evet hanımlar, son zürafamı da yaptım. Aynı zürafanın içine tekrar bir tane düğüm atacağım. Düğümümü attım. Tekrar 3 tane pırpır yapacağım. Son pırpırımı da yaptım. Tekrar 3 tane zürafa yapacağım. Evet hanımlar, bu şekil devam ediyorum. Evet hanımlar, modelimi alt kısmını tamamladım. Şimdi bordo rengimle devam edeceğim. Baştaki pırpırı düğüme atıyorum. Düğümümü attım. Şimdi pırpırların tepesine tekrar zürafa yapacağım. Evet hanımlar, ikinci zürafamı da yaptım. Diğerini geçiyorum. Tekrar bir tane zürafa yapacağım. Son zürafamı yapacağım. Evet hanımlar, son zürafamı da yaptım. Aynı zürafanın içine tekrar bir tane düğüm atacağım. Düğümümü attım. Tekrar zürafa yapacağım. Devam ediyorum. Sayımız bir olana kadar devam ediyorum. Her sırada modelimi eksilteceğim. Aynı zürafanın içine tekrar bir tane düğüm atacağım. Tekrar zürafa yapacağım.
Evet hanımlar, son zürafamı da yaptım. Devam ediyorum. Son zürafamı yapıyorum. Evet hanımlar, son zürafamı da yaptım. Şimdi ipimi kesiyorum. Evet hanımlar, bu şekilde devam ediyorum. Şimdi gri rengimle devam edeceğim. Evet hanımlar, tekrar ipimi sabitleyeceğim. Baştaki pırpırı düğüme atıyorum. Düğüme attım. Tekrar zürafa yapacağım. İkinci zürafamı da yaptım. Devam ediyorum. Tekrar zürafa yapacağım. Son zürafamı da yaptım. Aynı zürafanın içine tekrar bir tane düğüm atacağım. Evet hanımlar, bu sırada modelimi eksilteceğim. Tekrar zürafa yapacağım.
Devam ediyorum. Son zürafamı yapacağım. Son zürafamı da yaptım. Aynı zürafanın içine tekrar bir tane düğüm atacağım. Tekrar zürafa yapacağım. Son zürafamı da yaptım. Aynı zürafanın içine tekrar bir tane düğüm atacağım. Düğümümü attım. Şimdi son zürafamı yapacağım. Evet hanımlar, son zürafamı da yaptım. Tekrar ipimi kesiyorum. Bu şekilde devam edeceğim. Evet hanımlar, tekrar krem rengimle devam edeceğim. Baştaki pırpıra düğümümü atıyorum. Düğümümü attım. Şimdi modelimi kenarlarında zürafa yapıp yukarı çıkacağım. Evet hanımlar, son zürafamı yapacağım. Son zürafamı da yaptım. Aynı zürafanın içine tekrar 3 tane pırpır yapacağım. Son pırpırımı da yaptım. Tekrar zürafa yapıp aşağı geleceğim. Devam edeceğim.
Son zürafamı yapacağım. Son zürafamı da yaptım. Şimdi diğerine geçiyorum. Tekrar zürafa yapıp yukarı çıkacağım. Son zürafamı yapacağım. Son zürafamı da yaptım. Tekrar 3 tane pırpır yapacağım. Son pırpırımı da yaptım. Tekrar zürafa yapıp aşağı geleceğim. Son zürafamı yapacağım. Evet hanımlar, son zürafamı da yaptım. Bu şekilde devam ediyorum. Modelimi tamamlayıp bitmiş haliyle tekrar geleceğim. Evet hanımlar, modelimi tamamladım. Ben çok beğendim. İnşallah siz de beğenip denersiniz. Yapacak olanlara şimdi kolay gelsin. Beni izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum.
Kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi unutmayın lütfen. Şimdi modelimin fiyat kısmına geçiyorum. Bu modeli yapsaydım yazma haricinde 500 TL'de yapardım. Bir sonraki videomda görüşürüz. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.